Merhabalar parlak mineral taş. Üzgünüm ama seni parçalayacağım. Aa, dev bir kristal mi? Ben döverim bunu. Seni tamire muhtaç edeceğim. Siz savaş yokken ne yapıyorsunuz yahu? Gel bakalım. Kapışalım mı? Bunlar da ez ez bitmez ha. Ya sana haksızlık oluyor. Hadi başlayalım. Parçala. Dövüş benimle minik savaşçı. İyi ki kanım akmıyor. Büyü topluyorum, kuvvet saçıyorum. Çatırda. <laughs> İnsanlar ne kırılgan. Büyü bana vız gelir. Dövüşmemiz şart değil ama yine de dövüşelim. Şeref, adalet, taş gibi. Yumruk geliyor. Dayak atmaya doyamıyorum. Savaşa! Evet. Saatler yumruğu gösteriyor. Güm! Madem ikimiz de dev gibiyiz, niye dövüşmüyoruz? İşte bu unutulmaz bir dövüş olacak. Evet, nihayet yumruğuma layık bir rakip. Taşa taş. Sen de mi bekçisin? Ne tesadüf. Hadi dövüşelim. Bana benziyor ama gücü benden az sanki. Hadi kavgaya tutuşalım taş kardeş. Hangimizin kanadı yaman görelim. Selam güzellik, seni buraya hangi rüzgar attı? <laughs> İnsan eşyalarına bayılıyorum. Bunun kullanma kılavuzu yok mu? Ne olduğunu anlamadım ama kesin şahane çıkacak. Bundan bir şey yapılır sanki. Ha ha, minicik. Kıpkırmızı. Çatlaklarımı güzel kapatır. Bunun 7000 beden olanı var mıydı acaba? Üstüme olmadı. Elimde gezdireyim bari. Zırh giyince taştan yapılmış gibi hissediyorum. Taştan gövdemi kumaşla mı koruyacağım? Ne var ki? Ben zaten kuvvetliyim. Ezici gücüme güç kattım. Kitap tamam. Bir de sayfaları çevirecek birini bulsam. Sayfalara serilmiş kelime yığınları.
Buzulsa bayağı büyüktür bu şimdi. Donmuş tezgahtan çıkmaymış. O neyse artık. Koru beni minik buz kalkan. Ha ha, buz yumruk. Göster gücünü büyülü donmuş yumruk. Dikenli yumruk. Güç ver bana çarpan mor sopa. Asırlık sopa mı? Epey eski galiba. Sonunda yaşıma göre bir eşya bulabildim. E bundan iyi kürdan olur. Bu benim en fazla ayak bileğime olur. Bu kemer biraz sıktı. Pek tekin görünmüyor. Hadi ateşleyelim. Bunu yüzük olarak kullanayım bari. Ay, dağılıyorum. Beni onarın. Paramparça oldum. Sen de taş gibiymişsin. Nihayet dişime göre bir rakip. Memnun oldum ışınlar saçan dev. Koca adam bende. Burası ikimize dar gelir. Bana mı baktın sen? Benim göbek adım da adalet. Galio adalet, adalet. 40 büyüden tatmaya, dayağın hasını atmaya geldim. Üf, leşe bastık. Çok kolay oldu. Ezdim. Yenildin. Böcek gibi. Şak. Sıradaki. Tüh, dost ateşi. Ezdim, ezdim, ezdim. Oo, işte bu muhteşemdi. Yok mu daha gelen? <laughs> Kazandık mı şimdi? <laughs> Oh be! Kanatlarımı açmak iyi geldi.
Canlanmayı ben seçmedim. Ama yaşamaktan da şikayetçi değilim. Ben neler neler gördüm, anladım diyemem ama hepsi gerçekten oldu. <laughs> Bana ihtişamlı diyorlar. Bence abartıyorlar ama hoşuma gidiyor. Her yerim taştan olabilir ama kalbime taştan dedirtmem. Şu dağların yumrukları olsaydı da doya doya dövüşseydik. Havada çok güçlü bir büyü kokusu var. Ne hikmetse kendimi hep çatışmanın ortasında buluyorum. Beni yapan da iyi iş çıkarmış ama değil mi? Kötülüklere seyirci kalmaktan daha acısı yok. Keşke bana hiç kırılmayacak bir arkadaş yontsalarmış. Hiç adil değil biliyorum. Ama bu kadar etkileyici olmayı ben istemedim ki. Umarım bu toprakların ötesinde dövüşecek bir şeyler vardır. Uykuma yeniden dönmeyeceğim. Daha çok işim var. Beni büyüyü önlemek için yonttular ama büyüsüz uyanamıyorum. İşim gücüm uyumak, uyanmak ve kırıp dökmek. Aa, benim kuyruğum mu varmış? Bir şeyler ezebilir miyim? Lütfen ezeyim, lütfen, lütfen. Yaşam neden beni seçti bilmiyorum. Ama iyi ki seçmiş. Ben bir sembolmüşüm. Ama neyin sembolü olduğumu bilemiyorum. Bir ruhun varsa sembol olmak hiç kolay değil. Hadi hadi, daha insanlara ilham vereceğiz. Herkesin sırtını dayadığı biri olmak zor iş. Lütfen biri tepemdeki güvercinleri kovalayabilir mi? Büyücülerin ezilirken çıkardığı sese bayılıyorum. Ben kolay kolay yıkılmam. Bir keresinde bir evle dövüşmüştüm. Kalıbımı basarım ben yendim. İnsanlar yok oluyor ve yerlerine yenileri geliyor. Bu bir tür büyü olmalı. En iyi savunma benim. En iyi savunma büyüyü emen dev gibi bir heykeldir. Yürümeye bayılıyorum. Ayak seslerim yeri göğü inletiyor. Dünya gözümün önünden su gibi akıp geçiyor. Yürüyen heykel yosun tutmaz. Yürüyoruz işte. 300 tonu sen taşı da görelim. Benim kalıbıma göre kapı yapmıyorlar. Uykuya dalmam veda zamanı demek. Şenlik ne tarafta? Şimdi ne parçalıyoruz? Güya taştan yontulmuşum ama bana sorsan sırf cesaretim. Zamanında bir kayavara abayı yakmıştım ama olacağı yokmuş.
Öyle çok gezip görmüşlüğüm yok. O yüzden burayı da yadırgamadım. Ağır yükleri bana bırak. Kimsesizlerin kimsesiyim. İnsanların hayatları ne kadar da küçük. İhtiyaçlarım da benim kadar büyük. İnsanların bir yılı Galio'nun 50 yılına denk. Demacia'yı çok seviyorum. Başka yer görmedim zaten. Sonunda değişik bir manzara. Anladığım kadarıyla önemli biriymişim. Kim korunmak istiyor bakalım? Affedersin, hangi kralın devrindeyiz acaba? Kanat patlaması! Rüzgarımla ezerim. Rüzgarı hisset. Kanat vuruşu. Esintiyi hisset. Esip gürle. Çırp, rüzgar. Yelle, çifte kanat. Puah, puah, puah. Nereye böyle? Vaktim dar. Hadi dövüşelim. Aha, gel bakayım. Hadi kapışalım. Bana bir şey olmaz. Gel şöyle yamacıma. Dövüş benimle hemen. Yakaladım. Toplanın bakayım. Hadi meydan. Ben tek, siz hepiniz. Gel de gör gününü. Hadi vursana. İlk vuruşu sen yap. <laughs> Gümbür. Aparkat. Tam çeneye. Dişlere dikkat. Vur. Aha. Yumruk. Çat. Geçin sıraya. Uç bakalım. Knockout. Dağılın. Koru kendini. Gardını al. Tam suratına. Özgürlük geliyor. Wow. Yeah. Çekiç yumruk. Çökert. İnlet. Yetti artık. Dümdüz. Çak. <laughs> Kusura bakma, uyuyakalmışım. Dövüşüyor muyduk? Bana bak, Demacia'ya bulaşma, fena olur. Az önce gördüm, onu düşünüyordun. Ya seninle daha dün dövüşmemiş miydik biz? Yoksa o başka bir çiroz muydu? Seni şu koca omuzlarıma alıp gezdireyim mi? Hemen çatlaklarımın arasına gizlen. Koca gölgemde dinlenebilirsin. Demek uzaydan geldin ha? Uzayla da savaşırım. Gel bakayım.
Hep güneşle dövüşmek istemişimdir. Hadi başlayalım uzaylı. Demasya tabii ya. İlahını çağır da hangimiz daha güçlüymüş görelim. Boyalı rahibe. Sen de mi Jarvansın? En az 3 Jarvan'la daha tanışmıştım ben. Sen genç dişi benim yanımda kal. Her yerde bana eşlik et, olur mu? Ne tuhaf. Kimse seni yontmamış galiba. Su altı nasıl bir yer söylesene. Hiç balinayla kapıştın mı? Seni seviyorum küçük mavi şey. Kendini bozmayan bir sen varsın. <laughs> Seninle dövüşümüz tarih kitaplarına girer ve parçalarımızı kilometrelerce uzaktan toplarlar. Berbat görünüyorsun yahu. Sana heykeltıraşımın adresini vereyim mi? Önce o pençeleri indir bakalım gürültücü tüy yumağı. Alçaktan yumruk atmam gerekecek galiba. Çok alçaktan. Ben ufaklıklarla dövüşmem. Biraz büyüyüp güçlen sonra bakarız. Seni nasıl iğrenç bir malzemeden yontmuşlar böyle. Hizama tırman da yüzüme söyle bakayım. Fazla konuşma da çeneni dümdüz etmeyeyim. Hı, iyi ki kulağım yok. Gargoyle mu? Hayır, ben daha ziyade büyü soğuran dev bir heykelim. Selam millet!